Ders No 1. Yatırımda hayati tavsiyeler. Evet arkadaşlar, ilk dersimize hoş geldiniz. Öncelikle kusura bakmayın. İlk ders olduğu için görsel yok. Ama bundan sonraki tüm 1 dakikalık derslerimiz görseller üzerinden olacaktır. O yüzden bu dersi kısa ve hızlı şekilde geçeceğim. Ama niçin ilk ders bunu yaptık derseniz, hayati tavsiye bunlar. Her zaman yatırım alanında aklınızdan kesinlikle çıkarmamanız gereken tavsiyeler bunlar. Bunlar Warren Buffett'ın tavsiyeleri. Bunları uygularsanız hiçbir zaman kaybeden tarafta olmazsınız, hep kazanan tarafta olursunuz. Birincisi, krizler cahile kriz, zengine fırsattır. Tabii ben sözleri biraz değiştirdim ama özü şu şekilde yorumlayalım hemen. Yani cahile kriz, zengine fırsat şu demek. Bilmeyen, cahil birileri için kriz felakettir. Yani krizdir yani. Kriz krizdir. Yani felakettir. Her şey mahvolmuş demektir. Misal bugün korona var. Korona yüzünden tüm işler her şey durdu. İnsanlar aç, sokağa çıkamıyor. Her şey çok kötü. Tüm şeyler düştü falan filan gibi, yani bilmeyen kişilere kriz. Ama zenginlere ne oluyor? Fırsat oluyor. Nasıl fırsat oluyor? Adamlar, daha önceki videomda da söyledim, 15 dolardan 10 dolardan petrol varilini topladılar. Madem burada bu krizler bittikten sonra 80-100 dolar neyse artık bilmiyorum orasını satarlar ve cebini doldururlar. Hemen ikincisine geçelim. Her zaman düşerken al, yükselirken sat. Bu müthiş bir tavsiye. Lütfen aklınızdan asla çıkarmayın. Bir şey alacaksanız ne olursa olsun, ben isim vermiyorum. İşte araçtır, altındır, odur, budur, şudur bilmiyorum yani. Fiyatı düşerken alın. Baktınız ki değer kaybediyor. Baktınız ki yerin dibine geliyor. Baktınız ki çöp oluyor. Onu alın. O çöp sizin çok işinize yarayacaktır. Ve ne zaman satın? Yükselirken. Nasıl yani yükselirken? Yükselmişken. Her şeyde böyle haberler oluyor. Bir şey böyle medya patlatıyor. Aa, uçtu, fırladı, bu gidiyor. İşte tam o sırada cahil kısım <laughs> girer ve o nesneyi alır. Misal Bitcoin'de olmuştu. Bir ara 20 bin dolara çıktı 2017'de, tüm haberlere her şeye düştü. Millet deli gibi almaya başladı. Ne demek 20 bin, uçuyoruz, fırladık, uçtuk falan derken Bitcoin 6-7 bin dolarlarda sürünüyor 2 senedir. <laughs> Alanlardan mahvoldu. Alanların parası şu anda zenginlerin cebinde. Aynı şekilde bu altında da geçerli. Şu anda 1700 olmuş onsu, gramı 400 falan bilmem küsür. Yani parlamış, yükselmiş. Buradan alınmaz. Buradan bekleyin. Varsa elinizde satın.
Bu iki fırs, yani bu iki sözü lütfen unutmayın. Aklınızdan çıkmasın. Bu dersimiz biraz uzun oldu ve görsel yoktu. Kusura bakmayın. Bundan sonraki derslerimiz daha kısa olacak ve hepsi görseller üzerinden olacaktır. Kanala abone olup dersleri lütfen Bilimsel Dersler serisini özellikle takipte kalınız. Teşekkürler. Görüşmek üzere.